Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet, lise L G S tercih rehberliğinde şu an dokuzuncu video ile yeniden karşınızdayım. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda lise tanıtımlarına, türlerinin tanıtımlarına devam ediyoruz. İlkinde biliyorsunuz Anadolu liseleri ve fen liselerini tanıtmıştık. Bu videoda sizlere sosyal bilimler liselerini, İmam Hatip liselerini ve tabii ki de meslek liselerini tanıtacağım. Bu arada eğer değilseniz lise tercih sürecindeki videolarımızı ve tabii ki de dokuzuncu sınıflar için yapacağımız kampımızı kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın ve tabii ki de videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Artık hazırsanız başlıyoruz. Evet, öncelikle sosyal bilimler liselerini tanıtarak bir başlamak istiyorum bununla ilgili. Çünkü çok fazla soru sordunuz aslında. En çok sosyal bilimlerle ilgili tanıtım isteği gelmişti. Şimdi aslında sosyal bilimler liselerini şöyle düşünmemiz gerekiyor. Nasıl ki fen liseleri fen ağırlıklı liselerse aslında bu sosyal bilimler liselerini de aynı statüde düşünün. Sadece bunun e, sosyal bilimler ağırlıklı, yani edebiyat ve sosyal ağırlıklı liseler olarak düşünebiliriz. Teknik detaylara girecek olursak bu okullar beş yıldır. Hazırlık sınıfı artı dört yıl şeklinde. Şimdi zaten bu noktada vermeniz gereken en önemli karar bu. Hazırlık sınıfını okumak istiyor musunuz? Yani bu bir yılı okumak ister misiniz? Önce bir buna karar vermelisiniz. Bu bir yılda da ağırlıklı olarak İngilizce eğitim göreceksiniz ya da o gittiğiniz okulun dili her neyse haftalık yirmi saat yirmi ders İngilizce ders göreceksiniz. dört saatte ikinci yabancı dil göreceksiniz ki genelde Almanca olur. üç saat matematik devam ediyor. dört saat edebiyat, üstüne de işte bedendir, bilgisayardır, görsel sanatlar gibi dersleriniz devam edecek hazırlıkta. Avantajları ve dezavantajlarını bir önceki videoda anlatmıştım. Bu tamamen sizin kararınız. Ama eğer bu L G S sürecinden çıktım, lay lay lom geçiririm ilk seneyi gibi düşünüyorsanız da bu bir yıl sizin için kayıp gibi de olabilir. Bunu dediğim gibi çok iyi düşünmelisiniz. Bu noktada şu sorular geliyor. Hani İngilizceyi tam olarak öğrenebileceğimiz bir eğitim veriliyor mu? Evet arkadaşlar, yani eğitim olarak veriliyor. Fakat bu noktada hani siz hiçbir şey yapmadan sadece işi okula bırakırsanız e, tam bir randıman alamayacağınızı söylemem gerekir. Verilen eğitimin yanında kesinlikle işte kitaplar okumalısınız, dizi filmler izlemelisiniz. Ekstra evde çalışırsanız kendinizi gerçekten iyi bir yere getirebilirsiniz. Çünkü o eğitim o düzeyde verilebilir. Ama dediğim gibi en çok yük sizde olacak. Ders programları bu şekilde. Dediğim gibi ağırlıklı olarak edebiyat görülecek. İşte dokuzuncu sınıfta yedi saat, on ikinci sınıfta sekiz saate kadar haftalık edebiyat dersiniz olacak. Bunun dışında en büyük yanılgılardan biri ben sosyal bilimlere giderim, matematikten kurtulurum yanılgısı. Matematik e, her sene karşınıza geliyor gençler. Burada kurtulacağınız kısım biraz daha fen bilimleri olacak. dokuz ve onuncu sınıfta genel kültür düzeyinde fen dersleri göreceksiniz. Ama ondan sonra daha çok artık alanınızla ilgili dersler görmeye başlıyorsunuz. Fenden kurtuluyorsunuz ama matematik yine devam ediyor. Zaten bu bölümde en çok bilmeniz gereken şey aslında şu. Yine size ayırt edecek ders matematik. Çünkü sosyal bilimleri sözel kısmını hemen hemen herkes yani bir yere kadar getirebiliyor. Zaten bu okulu da seçtiyse o alanda kendini iyi yetiştirebiliyor. Dolayısıyla sözel kısımdan soru kaçırmayabiliyor.
Ama yine orada işte rakipleriniz arasındaki farkı matematik belirleyecek. Dolayısıyla bunu aklınızda tutun. Matematikten kurtulmuyorsunuz ama birkaç tık fazla matematik yapmanız sizi bu tür okullarda çok ciddi şekilde öne taşıyacaktır. Bu da aklınızda olsun diyorum. Bu bölümlerden mezun olanlar genelde nereye gidiyor? E, hukuk alanında, edebiyat alanında ya da psikoloji daha çok bu alanlara yönelebiliyorsunuz ki mezun olan arkadaşlarımızın pek çoğu bu şekilde. Burada bazı okulların şöyle bir artısı var. Uluslararası e, bakalorya dediğimiz bir program var ve bu programa dahil olan bir okula gidiyorsanız, sosyal bilimler lisesine gidiyorsanız bu size şöyle bir avantaj getiriyor. Üniversiteyi eğer yurt dışında okumak isterseniz yurt dışındaki pek çok okul sizi sınavsız olarak alabiliyor. Yani bu programa dahil olan yüz yirmi beş tane ülke var ve bu yüz yirmi beş ülkeden herhangi birinde bu programa da dahiliyeti varsa, yani uygunluğu varsa siz bu Sosyal Bilimler Lisesi'nden mezun olduğunuzda otomatikman yurt dışında e, bu üniversitelere başvurup orada okumaya devam edebiliyorsunuz. Pek çok üniversite sınavsız alıyor ama pek çoğunda da e, sınavsız olmasa da ciddi bir şekilde avantaj sağlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu İ B programının da olup olmadığını mutlaka bu liseleri seçerken araştırmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında bu sosyal bilimler liselerinde yine uluslararası projelerde yapılabiliyor. Zaten İngilizce bir sene size boşuna öğretmiyorlar. Yani uluslararası programlarda da iyi, yeterli bir şekilde bizi temsil edebilmeniz için o düzeye gelmeniz gerekiyor. Ee, mesela en son Ankara Sosyal Bilimler Lisesi'nin birkaç programından bahsetmek istiyorum. Buradaki öğrencilerin bazıları e, ülkemizi Brüksel'deki bir programda, etkinlikte temsil ettiler. Yine bu lisenin etkinliklerinden biri Kırgızistan'da Kültür Köprüsü programı yapılmıştı ve yine Ankara Sosyal Bilimler Lisesi'ndeki öğretmen ve öğrencilerin buraya katılımı oldu. Dolayısıyla böyle avantajları da var. Bunları yine dediğim gibi tek tek o yazmak istediğiniz okulları araştırarak bunlara, bu bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Ve geldik İmam Hatip liselerine. Şimdi İmam Hatip liseleri ve meslek liseleri, aslında bu ikisi için genel bir şey söyleyeyim. Ülkemizde son yıllarda Milli Eğitim tarafından ve devletimiz tarafından oldukça fazla rağbet ve ilgi gören okullar olduğunu söyleyebilirim. Yani kaynak noktasında İmam Hatipler ve meslek liseleri çok ciddi bir pay almaya başladılar. E, bu yüzden de yükselen bir süreçte olduklarını söyleyebilirim. Fen ve sosyal bilimler ağırlıklı olan okullarda da, İmam Hatip okullarında da normal İmam Hatip'miş gibi devam ediyorsunuz. Fakat eğer fen ağırlıklı bir İmam Hatip seçtiyseniz burada fen dersleri son sınıfa kadar ağırlıklı bir şekilde devam ediyor, kesintisiz. Yani diğer fen liselerinde olduğu gibi e, sosyal bilimler seçerseniz de aynı sosyal bilimlerde olduğu gibi sosyal dersler ağırlıklı devam ediyor. Sadece ekstradan İmam Hatip olmasının şöyle bir durumu oluyor. Ekstra din eğitimi üzerine de dersler görüyorsunuz. Genel olarak İmam Hatiplere bakacak olursak da İmam Hatipler şöyledir gençler. Hani biraz mesleki bir okul gibi de düşünebilirsiniz. Neticede orada bir meslek öğreniyorsunuz gibi düşünebilirsiniz ve ağırlıklı olarak din eğitimi üzerine dersler alacaksınız. İşte bunlar nelerdir? Fıkıh, hadis, kelam, siyer, tefsir, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim elbette ki ve bunun üstüne tabii ki de Arapça gibi yine bir dil eğitimi de alıyorsunuz gibi dersleri de e, dört yıl boyunca ağırlıklı bir şekilde göreceksiniz. Çünkü neticede bir İmam Hatip'e gidiyorsunuz. Dini eğitimin daha ağırlıkta olduğu okullardır buralar.
Zaten İmam Hatip Ortaokulu'ndan mezunsanız olaya az çok aşinasınızdır. Liselerinde de neler olacağını az çok biliyorsunuzdur. Ama ilk defa bir İmam Hatip bünyesine katılacaksanız da bu şekilde ekstra derslerin olduğunu e, mutlaka unutmayın. Bu derslerin belki içeriklerini de araştırabilirsiniz. Size uygun olup olmadığına da e, bu şekilde karar verebilirsiniz. Yani İmam Hatipler hakkında da bunun dışında çok fazla bir detay olduğunu söyleyemem açıkçası. Normal okullarda okutulan ortak derslerin üzerine dediğim gibi din eğitimi için az önce saydığım ekstra dersleri de görüyorsunuz ve e, üniversiteye geçişte de herhangi bir puan kaybı vesaire de olmuyor biliyorsunuz. Eski zamanda bu şekilde bir puan kaybı yaşanabiliyordu. Meslek liselerinde de yaşanıyordu. Fakat bu durum ortadan kalktı. Eğer sen e, doktor olmak istiyorsan da ya da ne bileyim bir mühendis ya da ne bileyim bir psikolog olmak istiyorsan da yine bu okullardan mezun olduğunda istediğin bölüme e, gidebiliyorsun. Bunların hiçbir sıkıntısı yok. Sadece işte ekstradan bu din eğitimi üzerine de dersler almış oluyorsun. E, bu tabii ekstra din derslerini görmeniz diğer bazı derslerden fedakarlık yapmanız anlamına geliyor. E, belki nispeten daha az beden eğitimi dersi ya da daha az görsel sanatlar e, ya da ne bileyim hepsini görmek varken atıyorum üçünden birini seçiyorsunuz gibi durumlarla mecburen tabii ki de karşılaşıyorsunuz. Çünkü neticede mesleki eğitim üzerine de bu dersleri görmeniz gerekiyor. E, durum bu şekilde. Yani onun dışında da çok da bir farklılıkları yok. E, buna dediğim gibi iyi karar vermeniz gerekiyor ve meslek liselerine geliyoruz. Şimdi meslek liselerinde detaylar çok fazla. Kontenjan tablosunu açtığınızda mesela Milli Eğitim'in meslek liselerinin yanında mesela şu yazar: A M P ve A T P şeklinde yazar. Mesela oradaki A T P adenozin trifosfat demek değildir. Yani onunla karıştırmayın. A T P nedir? A M P nedir? Ee, Anadolu Teknik Programı ya da Anadolu Meslek Programı'dır. Şimdi bu ikisi arasında ciddi farklar var. Yine bu meslek liselerini anlatırken güzel sanatlar ve spor liselerinden de bahsedeceğim tabii ki de. Şimdi gençler burada şunu bilmemiz gerekiyor. Anadolu Teknik Programı dediğimizde hem sınavla alırlar hem de daha teknik olduğu için buradan mezun olduğunuzda iş yeri açma belgesi dahi alabiliyorsunuz. Eğer Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezun olursanız düz diploma alıyorsunuz. Fakat Spor Lisesi'nden mezun olduğunuzda diplomanızın haricinde bir antrenörlük belgesi de alabiliyorsunuz. Fakat Güzel Sanatlar ve Spor Liselerini tam detaylı anlatmayacağım. Çünkü buralara yetenek sınavıyla girebiliyorsunuz. Bu yüzden böyle bir yeteneğiniz varsa ve girmek istiyorsanız lütfen bu okulların kendisiyle bizzat iletişime geçmeyi unutmayın diyorum. Ve onun dışında biraz daha detaylardan bahsedelim. Şimdi en büyük detaylarımızdan biri aslında bu okullardaki az önce belgelerden bahsettim. İkinci detayımız şu: staj kısmı. Şimdi bu okullar adı üstünde mesleki eğitim üstüne olduğu için stajlar gerçekten önemli bir yer kaplıyor. Bayağı fabrikalara ya da hastanelere, hani sağlık meslek okuyorsanız e, gidip bizzat orada işin içine girip aslında işi orada öğreniyorsunuz. Yerinde öğrenmek gibi bir durum var. Burada da işte e, özellikle Anadolu Teknik meslekte okuyorsanız ve bu şekilde staja gittiğinizde size e, belli bir ücret dahi ödeniyor. Yani asgari ücretin yüzde otuzunu, en az yüzde otuzunu e, alıyorsunuz ki en az yüzde otuz diyorum. Buraya dikkat edin ki bu da şu an için altı yüz otuz liralık bir maaş yapıyor. Onun üstüne de tabii sigortanız da yine ödeniyor. Peki ben Anadolu Teknik'ten mezun oldum. E, tamam iş yeri açma belgesi de var fakat param yok diyorsanız da yine İşkur ve KOSGEB e, işbirliğiyle, Milli Eğitim'in bu işbirliğiyle size devlet tarafından elli bin lira hibe ediliyor ve yüz bin liralık da faizsiz kredi verilebiliyor. Yine çok güzel imkanlar oluyor. Yani paranız da hazır devlet tarafından bir nevi veriliyor diyebiliriz. İş kurabiliyorsunuz yani alanınızla ilgili tabii. Mesela bilgisayar mezunu oldun. İşte bilgisayar teknik servisi gibi bir e, dükkan açacaksınız. Yani bir iş kuracaksınız. Burada çok ciddi destekler ve yardımlar olduğunu söyleyebilirim. Az önce söylemiştim zaten, İmam Hatiplere ve meslek liselerine çok ciddi yatırımlar yapılıyor. Bunun dışında çok spesifik meslek liselerimiz var ki yüzde birlik dilimle alan meslek liseleridir bunlar. Mesela en önemlisi Aselsan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'dir ki geçen sene yüzde sıfır virgül kırk altı ile almış en yüksek yüzdelik dilimini. Gitmek isteyen arkadaşlar bizzat e, okul sayfasını yine inceleyerek daha detaylı bilgiler alabileceklerdir. Onun dışında benim anlatmak istediklerim hemen hemen bu kadar. Meslek lisesinin altında tabii ki de çok fazla grup var. Adaletten tutun işte sağlık, elektrik, bilgisayar, pek çok dediğim gibi alan var. Dolayısıyla gitmek istediğiniz lisede e, istediğiniz alanların olup olmadığını da yine mecburen o okulun sayfasından araştırarak öğrenebilirsiniz. Burada benim hepsini anlatma gibi bir şansım ne yazık ki yok. Hani çok fazla uzun sürecek çünkü. Ama bu detayların hepsini yine dediğim gibi partikül matematik nokta com sitesinde vereceğiz. Oradan da takip etmenizi öneririm. Ve bu videoluk da benden bu kadar diyorum. Umarım faydalı şeyler anlatabilmişimdir. Amacım sizlere bir pencere açabilmekti. Artık bu pencerenin içinden, e, ne kadar derine ineceğiniz ya da ne kadar derinlere bakacağınız sizin bileceğiniz şey. Ben biraz böyle detayları, e, ufak başlıkları vermek istedim. Bunlar ilginizi çektiyse zaten muhtemelen, e, bunları araştıracaksınızdır. Bunların var olduğunu sadece bilmenizi istedim. Yani bu videoda amacım aslında buydu. E, umarım dediğim gibi faydalı olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikte kalın. Görüşmek üzere.